Namaz kılanın elde ettiği kazançlar. Dosdoğru, zahir ve batını temiz ve muhtazam olarak namaz kılan bir kimsenin namaz kılmadığı haliyle namaza devam ettiği halini mukayese ederseniz namaz kıldığı zamandaki ahlakını muhakkak yükselmiş bulursunuz. Ankebut suresinin muhakkak ki sahih namaz fahşadan, yani çirkinlikten, edepsizlikten ve fuhşiyetten ve münkerden, aklın ve dinin beğenmeyeceği uygunsuzluktan nehyeder mealindeki 45. ayeti kerimesi bu hakikati bildirir. Namazı kılan kimsenin hayatta askeri dört kazancı vardır. Birincisi temizlik, ikincisi kalp kuvveti, üçüncüsü vakitlerinin intizamı, dördüncüsü cemiyetin düzelmesi. Namazın azami faydalarını hesap etmek mümkün değildir. Lakin askeri faydası bilfiil kibri kırmak, kardeşliğe hazırlanmak, Allah rızası için iş yapmaya alışmaktır. Bunun için namazda giyinebileceği en güzel ve en temiz elbisesini giymek ve kendine gurur vermesi düşünülen bu hal için de örtünecek nice ayıpların bulunduğu düşünüp yüzünü, yani alnını ve burnunu yerlere koyarak iman ettiği Allah'ın huzurunda kalbinde kibir ve gururu kırarak tekrar tekrar secdeye kapamak en mühim esastır. Namazda bilhassa secdenin kibre karşı olan mühim tesirinden dolayıdır ki kibirli kimseler en çok namazın secdesine itiraz ederler. O süslü elbiseler içinde alınlarını Allah rızası için yere koymak mecburiyeti onların kibir damarlarına, sinirlerine pek fena dokunur. Ayeti kerimede mealen ve namaz şüphe yok ki ağır bir iştir ancak haktan korkanlar için değil. Bakara suresi ayet 45 buyurulmuştur. Düşünemezler ki o süsler, o alınlar hep Hazreti Allah'ın ihsanıdır. Ve zamanı gelince o yağlı alınlar toza, toprağa karışacaktır. Binaenaleyh o topraklara, o yerlere toprak ve yer oldukları için değil, yaratıcısı olan Allahu Teala'nın azamet ve kibriyası adına hakkıyla secdeye kapanıp kibirden ve hotkamlıktan sıyrılmak ve Allah'ın kulları ile kardeşçe geçinmek için onların arasına karışmanın pek kutsi bir vazife olduğunu unutmamak icap